Arkadaşlar fırtınayla beraber çok şiddetli bir yağış var. Şu an serpintili bir yağış var. Rüzgar çok çeşitli yönlerden esiyor. Görüyor musunuz orada neler oluyor şu an? Yani bu da çok değişik bir yağış şekli. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Bakın şurada apartman aralarında. Caddeler zaten hemen soğumaya başladı. Çok uzun sürmemesini diliyoruz, yoksa sıkıntı olabilir.
Aa, bence çok güzel bir sesi. Aha, bence çok güzel bir sesi.
Evet, çok kalın yağıyor arkadaşlar.